Sarılar kim sen?
Sarılar benim başkanım.
Şimdi dur bakayım. Ne, ne kim ne yapıyor bir göreyim ben. Koşması şu arkası mı?
Koşma şununla başkanım. R iki tuşuyla.
Onunla mı? Kare, kare şut öyle mi?
Kare şut başkanım, yuvarlak orta açma. Üçgen ara pas, X'te kısa pas.
Atan kazanır demiştik.
Atan kazanır dedik başkanım, yendiniz beni bu sefer.
Ama bak güzel ara pasları.
Çok güzel verdiniz başkanım.
Sen
Evet başkanım.
sen tabii bize avans veriyorsun ama neyse.
Yok başkanım, ben de ben de sizin gibi FIFA'cıyım, ben de PES oynamıyorum çok.
Aha. Öyle mi?
Evet.
Farklı. Al kaçıyor adam. Evet.
Geliyor, iki geliyor.
Hadi. <laughs> Ne oluyor? Niye kaçırdın?
İyi yaklaştınız başkanım.
İyiyiz başkanım. Sen nasılsın? Allah razı olsun. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Buradan sağ şöyle şöyle. Gece olmayınca ışıklar.
Selamünaleyküm. Eyvallah. Biz erken geldik tabii.
Yok, tam zamanı.
Selamünaleyküm. Eyvallah. Ha, ben...
Odaya geç, odaya geç.
Nasılsın? İyi misin? Allah razı olsun. Sultan Gazi'deyiz.
Tamam, hepsini çekeceğim.
Bizim, bizim on altı milyon tüm vatandaşımız, burada yaşayan tüm İstanbullu kardeşlerimiz, bizim kardeşimiz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve onların sorunları, problemleri neyse el ele vereceğiz. Emeklimiz için, büyüğümüz için, gencimiz için, yaşlımız için, kadınlarımız için inşallah hep beraber mücadele edeceğiz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Eyvallah.
Biz başkanım.
Eyvallah.
Sabaha kadar uyuyamadım. Heyecandan ölürüm sana.
<laughs> Allah razı olsun.
Sana ölürüm.
Burada, burada mı oturuyorsun?
Evet.
He?
Esentepe'deyiz.
He.
Yasin var bile. Yasin resmimizi çek.
Gel başkanım.
Oo, ölürüm sana. Kurban olayım sana. Bir sevindim, bir sevindim.
Allah razı olsun.
Var ya, öldüm, öldüm sevindim.
Allah razı olsun.
Buradayız.
Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun.
Sayın Bakanım, Sultan Şerifimize hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Önemli spor merkezlerinden birisi bu. Şimdi orada
İnşallah biz size yürekten inanıyoruz. Daha iyisini, daha güzelini yapacaksınız. Öyle bir neslimiz geliyor. Hepinizin gözleri pırıl pırıl parlıyor. Ee, bunu da görüyoruz. Annelerinize, babalarınıza, ailelerinize çok selam söylüyoruz. Görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin. Pazartesi de
Kaybettiniz yazıyı. Ha?
öldürdüler bizi.
Bunlar mı öldürdü? <laughs> Ne, nasıl, nasıl, nasıl şey, e, ne, ne yapıyorsun, neyle vuruyorsun falan? O hani silahı nasıl kullanıyorsun?
Şimdi ben öldüm başkanım.
Öldün mü? Ulan hepiniz öldünüz.
Bu taraf kazanıyor gibi.
Sen? Ben en iyisi öbür tarafa gideyim.
Kazananın pardon. Pardon, pardon başkanım.
Evet, şu çok heyecanlı oynuyor.
En iyi oyuncularımızdan bir tanesi başkanım.
Öyle mi?
Evet.
Memnun oldum başkanım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz vallahi, sizi sormalı.
İyiyiz. Şimdi buradan gidiyoruz.
Evet. Fareyi biraz daha kaldırırsanız tam açıyı görürsünüz.
Bu tarafa mı?
Evet.
Fark etmiyor. Önünüzde yüzde yüz adam çıkar zaten.
Şuradan mı gideyim?
Gidin. Fark etmiyor. Ya bunlar vuruyor ya.
Ama gelmeden söyle de vurayım ya.
Kulaklık bende olmadığı için duyamıyorum. Abi.
Kazandınız diyor. Ha.
Bakan Bey'i böyle tek bırakalım orada.
Düşman nerede?
Hepsi öldü.
He?
Hepsini öldürdünüz.
Ben ateş etmeden nasıl öldü bunlar?
Psikolojik baskı.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Anam vurdu bana. Ne oldu?
Nasıl? Güzel.
Sağınıza sağınıza sağınıza.
Ay nerede?
Dümdüz ilerleyin. İlerleyin ilerleyin. Korkmayın, ölmezsiniz. Önünüzdeki adamlar öldü.
Öyle mi?
Solda.
<laughs> O da benim arkadaşım ölmesin ya. Ne tarafta? Ha. Bomba geliyor.
Kaçmışlar.
Başkanım buraya gelecekler zaten, bombayı kuracağız.
Ha, buraya mı gelecekler? Şöyle.
Arkanızda başkanım, arkanızda.
Ha nerede?
Evet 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 evet. Helal be.
Evet. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz buraya kadar geldiğiniz için.
İnşallah böyle daha güzellerini yapacağız. İstanbul'da o zamana kadar ben biraz daha öğrenirim. Ee, bu arkadaşları yine yeneriz beraber. Tamam mı?
Ben yenilmedim. Karşı taraf yenildi.
Evet işte karşı taraf işte onu diyorum yani.
İnşallah.
Eyvallah. Çak.
Teşekkür ederim tekrar.
Sağ olasın. Hadi başarılar diliyoruz. Hadi bakalım başarılar diliyoruz. Otur.
Pazartesi bir turnuvaları daha var yani.
Ha, öyle mi? Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım.
Önce buradayız Sayın Başkanım. Biraz daha kare büyüdü. Şimdi çekiyoruz Sayın Başkanım. Şimdi buradayız.
Teşekkür ederim.
Murat Başkanım sizi bekliyoruz.
Dişe diş bir mücadele var. Ligde de öyle. Bakalım kim kazanacak.
Kardeşim.
Ya dedik başkanım, dostluk kazanacak diye.
Getirdi başkanım.
Ama güzel bir hazırlık içindeydi yani.
Evet.
Şeye, gole giderken.
Aslında Abdurrahman Başkanım, burada bir Büyükşehir Sultangazi maçı yapabilirdik yani. <laughs>
Yani bunu ısınma turları olarak bu maç.
Evet. İyi orta gol getirir diyorsun.
Of!
Vay be.
Yakındı başkanım.
Çok güzel, çok güzel düşünülmüş ama.
Sağ gösterip sol vurdunuz. Orta dediniz, şut çektiniz başkanım.
Vallahi evet. Karıştırıyoruz işte. <laughs> Çaktırma.
<laughs> Güzel ama. Güzel taktik.
Baş inşallah Türk Alman Üniversitesi'nde denk geldiğimizde.
Eyvallah, eyvallah.
Başkanım çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Gençlerin yanında bu kadar durduğunuz için çok sağ olun başkanım.
Eyvallah. Her zaman duracağız. Her zaman duracağız.
Allah razı olsun başkanım.
İnşallah gençlerimizle beraber kazanacağız. Hep söylüyorum ben.
İnşallah başkanım.
Gençlik hareketi olacak diyorum. Ee, sizin gibi böyle pırıl pırıl gençlerimizle inşallah hem kazanacağız hem yöneteceğiz.
Çok güzel başkanım. İnşallah başkanım.
Sadece yarınımızı değil bugünümüzü de beraber yöneteceğiz.
İnşallah başkanım.
Eyvallah.
Çok sağ olun başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.